Merhaba YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok lezzetli mayalı dereotlu bir poğaça tarifi paylaşacağım. Şimdi öncelikle malzemelerimi sayarak başlayalım. Mayalı dereotlu poğaça tarifim için öncelikle bir su bardağı ılık suyumu bir kabın içerisine alıyorum. Şöyle üzerine bir paket kuru maya döküyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker. Şimdi bunları güzelce bir şöyle karıştıracağım. Ve 5 dakika kadar köpürmesi için bir kenarda bekleteceğim. Sadece 5 dakika, çok fazla gerek yok. Şimdi şeker, maya ve suyum güzelce köpürdü. Bu kadar yeterli, 5 dakika kadar olması. Ve diğer malzemelerimi ilave ediyorum. Şöyle 125 gram kadar margarinimi ilave ediyorum. Ve içerisine bir tatlı kaşığı mahlep ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı yine tuz ilave edeceğim. Şöyle 2 yumurtam var. 2 yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırıyorum. Üzerine süreceğim. Bir tanesini de bütün olarak kullanıyorum. Şöyle onu da içerisine alıyorum. Ve bir çay bardağı da sıvı yağım var. Yarım demet de dereotum var. Dereotlarımı da ilave ediyorum. Ufak ufak doğradım. Şimdi bunları bir güzel öncelikle yoğuracağım. Yoğurduktan sonra yavaş yavaş da ununu ilave edeceğim. Ve şimdi yavaş yavaş ununu ilave ettim. Şöyle güzelce yumuşak bir hamur elde edeceğim. En sonunda da küçük küçük bezelere ayıracağım. Ufak ufak hazırlayacağım. Ben bu tarifi bir arkadaşımdan aldım. Dün yapmıştı. Çok sevdim gerçekten de. Sağ olsun tarifini aldım. Şimdi bugün de ben deniyorum. O da minik minik yapmıştı. Ben de o şekilde yapacağım. Çok daha güzel oluyor çünkü. Hamurumu güzelce yoğurdum. Çok güzel, yumuşacık oldu. Şimdi hiç mayalandırmadan hemen şekil vereceğim. Şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine tek tek yerleştireceğim. Şöyle öncelikle bir minik parça alıyorum. Şöyle hafif bir ceviz büyüklüğü kadar. Avuç içerimde biraz yuvarladıktan sonra şöyle orta kısmını açıyorum. Ve bir minik çay kaşığı kadar oda ısısında olan margarinden sürüyorum.
Şöyle elimle birlikte iyice yayacağım. Ve şimdi içerisine de beyaz peynir koyuyorum. Şöyle uçlarından kapatmaya başlıyorum. Bu şekilde şekil veriyorum. Böyle gördüğünüz gibi küçük küçük oluyorlar. Daha da güzel oluyorlar. Şöyle bir tane daha göstereyim. Önce avuç içerimde yuvarlıyorum. Pürüzsüzleştiriyorum. Ve daha sonra şöyle içerisini açıp küçük bir çay kaşığı kadar margarin koyuyorum. Elimle margarini biraz yaydıktan sonra içerisine beyaz peynir koyuyorum. Ve uç kısımlarından şöyle kapatıyorum. Kapattığım yer alt kısmına gelecek. Şu şekilde döndürüp poğaçama şekil vermiş oluyorum. Ve tepsime diziyorum. Hepsi bu şekilde hazırlandıktan sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. Ve fırında güzelce pişireceğim. Poğaçalarımın hepsine şekil verdim. Tepsime güzelce dizdim ve şimdi sadece yarım saat tepside mayalandıracağım. Daha sonrasında üzerine yumurta sarılarını sürüp fırında güzelce nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Yarım saat boyunca poğaçalarım mayalandı. Şimdi üzerlerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüp fırında 175 derecede güzelce pişene kadar, kızarana kadar pişireceğim. Üzerine bir çatalla çizik de atabilirsiniz. İsterseniz atmaya da bilirsiniz. Şöyle bol yumurta sarısı sürelim. Güzelce nar gibi kızarsınlar. Yumuşacık pamuk pamuk bir poğaça oluyor. Hem dereotu hem peyniriyle birlikte çok güzel bir lezzetli oldu. Çok güzel bir lezzet katıyor. Şimdi poğaçalarımı fırına verip güzelce pişireceğim. Poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkarttım. Çok güzel nar gibi kızardılar. Çok sıcaklar şu an, o yüzden dokunamıyorum. Servis tabağıma dizdikten sonra da güzel bir görseliyle birlikte size sunacağım zaten. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup diğer tariflerimden faydalanmayı unutmayın.